Sosyal medyanın gündeminde çekmeyen telefonlar var. Deprem sonrası yakınlarına ulaşamayanlar GSM operatörlerini suçladı ve bugün Ulaştırma Bakanı'ndan da konuya ilişkin bir açıklama geldi.
Deprem anında sevdiklerine, yakınlarına ulaşabildin mi?
Hayır, ulaşamadım tabii ki.
Sonuçta önemli bir an.
O kritik anda herkes sevdiklerinden haber bekledi.
O anın stresiyle de hani bir şey olup olmadığını bilemediğim için çok büyük hani anksiyete geçirdim.
İstanbul'da yaklaşık 3 operatörümüzün 20 bin adet baz istasyonu söz konusu.
6,2'lik deprem tam 13 saniye sürdü ve o 13 saniye sonrasında hepimizin aklına yakınlarımızı, sevdiklerimizi aramak geldi. Ama gelin görün ki telefonlar ya da telefonların interneti hiçbir şekilde çalışmadı ve yakınlarımıza ulaşamadık.
Ben de babamı aradım ve 15 dakika kadar ulaşamadım. Zaten hatlar direkt çöktü.
Maalesef faturamızı ödüyoruz. Onlar bu şekilde düşünmedikleri için ben abimi aramak istedim. Aradım, ulaşamadım.
Durum sosyal medyada gündem oldu. Herkesin tepkisi ortaktı.
Düzeltmeleri lazım. Bunlarla ilgili daha fazla uygulama yapılması lazım.
Bu şiddete değil de daha büyük bir şiddette olsaydı demek ki o zaman da ulaşamayacakmışız.
Bugün Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın gündeminde de bu mesele vardı.
Dünkü depremlerde ne yaşadık? Aramalarda ise iki kat bir artış olduğunu söyleyebilirim.
Bakan Abdülkadir Uraloğlu yaşanan bu problemden dolayı operatör firmalarının CEO'larıyla bir görüşme gerçekleştirdiklerini ve şu anda normal baz istasyonlarında herhangi bir sıkıntı olmadığını söyledi.
Biz mevcut aramaların %75'ini karşıladık. %25'i ise hani maalesef onları karşılayamadık. Niye? Çünkü 7 ile 10 kat bir artış olmuştu. Bir baz istasyonu depremden etkilendi veya yıkıldı gibi bir problem olmadı.